Bacım kurtar beni. Lütfen kurtar beni. Bak ben seni içeriden çıkardım, şikayetimden <laughs> vazgeçtim. Sen de bana yardım et. Hadi bacım lütfen, Allah'ını seviyorsan. Bak ben seni orada kurtardım, unutmadın değil mi bacım? Kurbanın olayım. <laughs> Yardım et. Sizinkiler de ama bela çıktılar ya. Bırakmadılar peşimi. Bitti gitti işte, daha ne? Bacım.
Namus bizim için mühimdir. Sen harama göz diktin. Beni de yalanına ortak ettin. Günaha buladın. Sen aslında ölümü hak ettin.
Bacım. Bacım tren geliyor, kurbanın olayım.
Sen aslında ölümü hak ettin.
Bacım ne olur Allah'ını seviyorsan.
Ne oldu?
Ne olmadı ki Yusuf Bey? Sirac İdris'i vurdu. İdris Berat'ı vurdu. Kürşat da İdris'in yeğenini vurdu.
Vurdu gol oldu diyorsun yani.
Hem de tam 90'dan.
Ulan bu da mı gol be? Bu da mı gol?
Kocamın, hele hele çocuklarımın ellerini kana bulamalarına sebep olmadan çek git buradan.
Ne gitmesi ya? Nereye gideceğim?
Nereye gidersen git. Cehennemin dibine git. Yürü!
Ne yiyeceğiz lan şimdi?
Anamın suçsuz olduğuna inandın değil mi?
Oğlum manyak ne diyorsun ya? Adam öyle bir şey mi dedi?
Yalan söyledi. Yalan söyledi oğlum.
Tamam yalan söyledi.
Bekir. Tamam dedin ya. Orada inandım dedin ya.
Oğlum inandım tamam. Anam bir şey yapmamış. Oğlum Malik bak sen iyice deli oldun ha. Psikopat oldun oğlum sen.
Oldum değil mi lan?
He.